Uluslararası Hava Taşımacılığı Birliği IATA tarafından organize edilen Dünya Kargo Sempozyumu'nun 16.sı 25-27 Nisan tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleştirildi. 1200'ün üzerinde rekor sayıda delegenin katıldığı sempozyumda 3 önceliğin altı çizildi: Sürdürülebilirlik, dijitalleşme ve emniyet. Dünyanın en büyük hava kargo etkinliği olan IATA Dünya Kargo Sempozyumu 25-27 Nisan tarihlerinde İstanbul'da gerçekleştirildi. Turkish Cargo'nun ev sahibi olduğu etkinlik, küresel hava kargo taşımacılığının önemli kilometre taşlarından biri olma özelliğini taşıyor. Dünyanın her yanından 1200'ün üzerinde delegenin katıldığı sempozyumda sürdürülebilirlik, dijitalleşme ve emniyet konuları öne çıktı. IATA Başkanı Willie Walsh, hava kargo sektöründeki son gelişmeleri Airport'a değerlendirdi.
The great thing about these new aircraft is they're so much more efficient than the aircraft that they replace.
Türkiye çok önemli bir kargo merkezi. Türk Hava Yolları'nın hava kargo markası Turkish Cargo dünyanın en büyük operatörlerinden.
But also many of them are being designed to be able to carry much bigger size cargo.
Son 10, belki 20 yıldır büyük bir gelişmeye imza attılar.
So I was looking at the A350F, which has a bigger cargo door.
İstanbul'un yeni havalimanı da tasarım açısından kargo uçuşlarına çok uygun.
So we'll be able to more easily get large cargo items, including large aircraft engines, for example, into the cabin for transportation.
Ülkenin coğrafi konumu, havalimanının genişliği ve Türk Hava Yolları'nın network'ü gibi olumlu yanlarının olması, Türkiye ve İstanbul'un gelecekte havacılık sektöründe önemli konumda olacağını gösteriyor.
So I think it's going to make the industry more efficient.
Dünya çapında hava kargo endüstrisinin en prestijli organizasyonu olarak kabul gören etkinliğin açılışında konuşan Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanı Profesör Doktor Ahmet Bolat, hava kargo taşımacılığının dünya ekonomisi ve tedarik zincirinin devamlılığı açısından kritik öneme sahip olduğunu söyledi.
Bu IATA'nın dünyada tertiplediği en büyük kargo sempozyumu bu sene İstanbul'da yapılıyor. O açıdan da İstanbul'u promote etmek açısından bu çok önemli bir event ve bunu destekledik biz tabii. Depremden sonra çabucak toparlanmamız gerekiyordu biliyorsunuz. O açıdan da bu tür organizasyonları bundan sonra da desteklemeye devam edeceğiz. Turkish Cargo olarak da biz bu sene dünyada %5.2'lik bir kapasiteyi ve taşımacılığı yaptık. Ve şu anda dünyada 3. sıraya doğru oynuyoruz. O açıdan da biz bu tür faaliyetleri ve getirdiği sonuçlar itibariyle de önemsiyoruz.
Turkish Cargo, lityum pil ürünlerini güvenli bir şekilde taşıma yetkinliğini tescillemek üzere IATA tarafından oluşturulan CEIV Lityum Pil Sertifikasyon Programı'na dahil oldu. Sertifikasyon programına katılım için imzalar Türk Hava Yolları Genel Müdürü Bilal Ekşi ve IATA Başkanı Willie Walsh tarafından atıldı.
Biliyorsunuz daha önce Wings yapıldı burada. Şimdi Haziran ayında IATA'nın genel kurulu yapılacak. Yani İstanbul havacılığın toplantı merkezi haline geldi desek yanlış olmaz. Bu İstanbul'a ve Türkiye'ye olan ilgiyi göstermesi açısından önemli. Türk Hava Yolları olarak da dünyadaki büyük faaliyetlere sponsor olmaktan da gurur duyuyoruz. Hem ülkemizin tanıtımına bir katkı sağlıyor, hem havacılığın gelişimine katkı sağlıyor. Dolayısıyla global bir hava yolu olarak havacılığın gelişimine de katkı sunmaktan büyük memnuniyet duyuyoruz.
Küresel olarak havacılık sektörü yaklaşık bir ay sonra 4-6 Haziran'da yine Türkiye'de bir araya gelecek. IATA'nın 79. Genel Kurulu ve Dünya Hava Taşımacılığı Zirvesi'ne İstanbul ev sahipliği yapacak.
Türkiye havacılıkta çok önemli. Burada önem arz etmesinin nedeni Türkiye'nin coğrafi konumu ve Türk havacılık şirketlerinin ve bu şirketlerdeki yöneticilerin aldığı roller. Türkiye tarihinde ilk defa IATA'ya başkanlık yaptı. Ve bu yaptığı başkanlığın nemaları olarak geçen sene Avrupa toplantısı, şimdi kargo toplantısı ve Haziran'da da Dünya Genel Kurulu Türkiye'de yapılacak. 6 ay içinde 3 tane büyük toplantının Türkiye'de yapılmasıyla Türkiye'nin hem havacılıkta, dünya havacılığında sadece yolcu taşımacılığı değil, kargo taşımacılığında da önemi ve Türk yöneticilerin IATA dünyasında, havacılık dünyasında aldığı pozisyonlar itibariyle ne kadar önemli bir noktaya geldiğimizin güzel bir göstergesi oldu.
Etkinlikte hava kargo endüstrisindeki son trendler, en iyi uygulamalar ve yenilikler müzakere edildi.
Sempozyumun konuları içerisinde dijitalleşme, sürdürülebilirlik ve emniyet, uçuş emniyeti. Bu üç konu üzerine standart. Bugün, yarın ve perşembe sabahı sempozyum içerisinde birçok panel, birçok konuşma ve dünyadaki bütün en iyi uygulamaları takip edeceğimiz, tartışacağımız session'lar yapılacak. Bunların içerisinde bazıları Smarties'teki uygulamalara da dayanıyor. Dolayısıyla Turkish Cargo'nun bazı güzel uygulamaları, örnekleri burada bütün havacılığın geneline bir tür benchmark olarak, sektördeki iyi uygulamalar olarak diğerlerinin yanında paylaşılacak.
Dünya Kargo Sempozyumunda sektör liderleri, havayolu şirketleri, kargo operatörleri, hava kargo acenteleri ve diğer endüstri paydaşları bir araya geldi.